Yanlış hatırlamıyorsam dünyanın ilk metrosuna biniyoruz. Burası tünel. Şu an Karaköy tarafından binip Beyoğlu tarafından tünele çıkacağız. Buranın şöyle bir girişte maket gibi görüntüsü de var. Onu çekiyoruz. Burada fotoğraf sergisi var. İstanbul'la ilgili. Burada şu anda bineceğimiz tramvayımız mevcut. Bu tramvaya bineceğiz. İstiklal'in Beyoğlu tarafında da ineceğiz. Şu anda tren hareket etti ve İstiklal tarafına çıkıyoruz Beyoğlu'ndan. İstiklal Caddesi'nin sonuna çıkacağız. Burada trenler karşılıklı rastlaşıyorlar. Herkes kendi sağındaki yola geçerek devam edecek ama bunlar soldan devam ediyorlar. Biliyorsunuz o tip vagon yanımızdan geçiyor. Evet, geçti. Biz yola devam ediyoruz. Şu an son durağa doğru geldik ama çok yavaş ilerliyoruz. Ben de sessiz konuşuyorum, insanlar rahatsız olmasın diye. Tünelden çıktık. İnsanlar iniyorlar. Ben önceden indim ve şöyle insanların çıkışını çekiyorum. Şu an İstiklal Caddesi'nin sonundayız. Tünelin başındayız. Gördüğünüz gibi tünel boşaldı şimdi. İnsanlar iniyorlar. Şurada süresi var. 40 saniye sonra hareket edecek ve tekrar tünele doğru gidecek bu vagon. Tek vagon olarak çalışıyor. Bir vagon iniyor, bir vagon çıkıyor. Öyle tasarlanmış. Şu karşıda Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'le ilgili bir fotoğraf sergisi de açılmış. Evet, şu an son 5 saniyesi kaldı ve 154 yaşında olan İETT vagonumuz hareket etti. Gidiyor, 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 buradan gidiyor.